Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte P K X hesabımı göstereceğim. Gireyim oyuna. Sonra Roblox hesabımı şey yapacağım, göstereceğim. Giriyorum şu an. Yarın size çok güzel videolar gelecek. Yarın yine bir video çekeceğim ama editlemem çok uzun sürüyor. Benim bir bilgisayarım var. Orada da videolarımı editliyorum. O yüzden vloglar gelecek. Çok güzel şeyler olacak yani. Arkadaşlar şöyle karakterim böyle arkadaşlar. Pro Elçin, e, ismim Pro Elçin, şifrem dokuz yüz sekiz, on üç like'ım var. Avatarım yine böyle göstereyim. bin dokuz yüz bir altınım var, yirmi dokuz taşım var. Şimdi Roblox'a hesabımı göstereceğim. Heh, Roblox burada arkadaşlar, pardon. Kafam karıştı yine. Şöyle hesabım bu. Hatta ismim de yok. İsmim Kral İste kırk iki. Ş yerine S koyacaksın. Kral İste eski patates. Böyle. Böyle hesabım. Ablam var. Yeni okuldaki arkadaşım var. Sonra böyle ablamın arkadaşı var. Görüşürüz arkadaşlar. Yarın mükemmel videolar gelecek. Sizi çok özlüyorum. Öpüyorum. Bay bay. Arkadaşlar son bir şey demeyi unuttum. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.